Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün adını bilmediğim bir oyunla oynayacağım sizinle. Evet arkadaşlar, şu anda sıfır param var ve bir oynayalım. Bakalım nasıl bir oyun. Bu ne lan? Tamam, okey. Ben de geldim. Bu oyun birazcık biliyordum galiba. Böyle savaş gibi bir şey. Neyse kaçma lan. Kırmızı. Oğlum nasıl ya? Ben aslında çok iyi yapacaktım ama Alvar'ı sanıyorum. Bir ok atma, ok atma, ok atma. Veriyorsun ve böyle yapıyorsun. Gel lan, gel gel. Ah, kaçma lan, kaçma, kaçma. Gel. Savaşma. Savunma. Büyük hamle, bir tekme çak. Arkadaşlar ölmüyorlar. Evet arkadaşlar. Böyle bir zıplayış. Arkadaşlar evet. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, bir saniyenizi ama ya benim bir saniye. Arkadaşlar bir saniye ya, annem konuşuyor, kusura bakmayın. Böyle videolardan nasıl diyeyim, transit falan olur da transit ne onu bile bilmiyorum. Splash bir vuruş. Of, havada vurdu. Gel lan. Oğlum kimsiniz? Ne verdi lan bu bana arkadan? Bir tekme çek. Ben bir tekme daha çekeyim. Şimdi ooo, güzel. Biz de vurdu. Evet arkadaşlar. Bu oyun mükemmel ya. Bu oyunun bölüm bölüm gelecek, merak etmeyin. Tabii böyle ben birazcık bug'a girdim falan. Kusura bakmayın. Gel lan. Tekmeyi çakarım. Lan arkadan vuruyorlar. Can da az ki. Lan bir vur. Bir vur. Tamam. Zıpla. Uf. İyi doş. Ok ver oku. Ateş et. Şu anda yani siz oynadığınızda gerçek adamlarla da oynayabileceksiniz. Kalkanı var, kalkanı. Oğlum bunlar asaları nereden bulmuş? Gelirse vur.
Ben bunda öleceğim ki. Arbaleti ver. Oo, onu nasıl yaptın dayı? Hızlıca gitmeliyiz. Vahşi kelebek. Gelsin bir ona direkt tekme galiba alacak. Tabii eğer ben tekme atabilirsem bir kalkan. Da ama tekmeyi aldım. Kaç. Bir vurdum ve aldım. Biz yakışıyoruz lan bunu. Hadi enerjim he yüksek. Bir yerimde durayım. O bir de ben kalkan açması. Oldu ya, çok güçlüler. Neyse devam edelim. Elime oku bir versin de ben onları öyle okuyacağım. Ok. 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 Kaç tane okum kaldı? Pardon göremiyorum. Onu da ben alacağım. Karşım sen de bir de kılıç. Senin elindeki ne olursa olsun bile ben alacağım oğlum seni. La kaçma. Hadi. Asasını alamıyor muyduk? Gel lan. Hiç. Silah değiştir silah. Vurmasını bir tekmeye çakarım. Üf ya. Asalı olanlar çok güçlü. Şimdi biz bir çıkalım. Yok neyse devam edelim. Bu maç ne zaman bitecek ben ondan bile haberim yok. Bir takla atalım. Gel lan buraya. Oğlum var ya bunlar çok güçlü. Direkt bir tekmeyi ben aldım. Gördünüz. Orkaları orkalar, balerina balerina. E, ya bir tane vur. Oğlum vursana ya. Vurmuyor. Vurmuyor ki arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Koş benim minik pirvanım. Bunu yere attı. Kalkanı açtı. Ben de bir tekmeyi çaktım. Ama ne yapabilir ki? Lan direkt sana tekmeyi çakıyorum. Of ya oğlum çok güçlü sopaları falan var ya. Adamı gebertiyor. Yes. Bir çıkalım. Bakalım neler yapacağız. Ben direkt level arttırma, armor, kılıç. Ben kaçıncı seviyeyim? Kalkan filan oğlum çok güçlüdür.
Neyse arkadaşlar, birazcık daha da oynayalım. Şöyle, şöyle, şöyle bir uçtu. Aldığımız iyi oldu. Bir dakika, benim okum kaç? on üç. Okla dal. Şöyle daldığım iyi oldu. Armor değiştir. Öf. Kılıca bak. Evet arkadaşlar, bu beni alırlar. Bir tane kılıç. Ben ok savuracağım. Gelmesinler. Ben birazcık kılıca geç. Diyorum, atacağım direkt. Arabam haş haş. Direkt vurduğumda kalkan. Vuramadı. Uf. Salam bebek burada bir şey geldi. Oğlum o balta ne lan? Çok hızlandık. Lan sana direkt bir dakika. Kılıç geber. Geber. O bende işe yaramaz bu arada. Ama bu sende. Bir dakika. Kılıç. Lan. Lan hiç. Ya ben de mi sana? Uf. Kalkan. Orada balerina balerina balerina. Öf. Arkadan okla nasıl vurdu bu ya? Evet arkadaşlar, herhalde az kaldı. Şöyle bir ok daha atayım. Bu videonun da sonuna geleceğiz herhalde. Kılıcımı vereyim, takla atacağım. Onu direkt bir... Kimsin lan sen? Bak bir iki oldu ya. Uçma. Direkt seni tekmeyle. Çok güçlüler. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu sonlandıracağız. Ama ben bunu alacağım. Direkt tekmeyi çak. Tekmeyi çak. Takla. Takla takla at lan, takla at. Ya. Enerjim yok ne? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bay bay. Herhalde bu videonun da bölümü falan gelmez diye düşünüyorum. Hoşçakalın, bay bay.